Evet, merhaba arkadaşlar. Çok önemli bir müsabakaya çıktık. Her iki takım açısından çok çok önemli bir müsabakaydı. Özellikle bize baktığınızda son on müsabakayı kazanmamış bir Urfaspor vardı. Şanlıurfaspor. Tabii ki çok değerli, çok önemli bir kadroya karşı yani. Bandırmaspor bu ara e, bana göre ligin en iyi takımlarından, takım olarak da iyi olduğunu düşünüyorum. E, burada çok çok önemli bir galibiyet aldık. E, futbolcularımı kutluyorum, tebrik ediyorum. Şöyle diyelim, biz e, müsabakanın başında baskılı başladık. Yani çok daha farklı, çok daha farklı e, oynamak istedik. E, futbolcu kardeşlerimiz de bunu uyguladı. E, nitekim bir sıfır öne geçtik. İlk defa yani son haftalarda da hep geri, geriden geliyorduk. Öne geçtikten sonra e, bunu muhafaza edebildik. Tabii ki e, gol fırsatları vardı e, Bandırmaspor'un da aynı zamanda. Ama genel anlamda çok çok iyi mücadele ettiğimiz için bu üç puanı hak ettiğimizi düşünüyorum. E, dediğim gibi bizim için çok çok önemli. E, Bandırmaspor'a da başarılar diliyorum. Çünkü dediğim gibi önemli bir kadroya sahip, önemli bir başkanı, önemli bir e, camia. E, onlar da tabii ki e, Süper Lig özlemini taşıyor. Onlara da e, onlara da başarılar, başarılar diliyorum.
Maçtan evvel e, aslında rakiple ilgili bütün analizler yerli yerindeydi. Ama maalesef bazen anlatmamıza rağmen oyuncu grubu e, bir ufacık bir motivasyon kaybından e, gol yiyebiliyorsunuz. Özellikle attığı gollerin birçoğu yan toplardan olduğunu söylemiştik. Ve maalesef maça bir kere iyi başladığımızı söyleyemem. İlk on beş yirmi dakika iyi değildik. Ki o arada rakibimiz yan toptan bir tane gol buldu. Ama devreye girerken yüzde yüz bulduğumuz üç veya dört tane yüzde yüz pozisyonumuz var. Ve bunları değerlendiremedik. İkinci devre bana göre çok istekli, arzulu bir oyunumuz vardı. Maçı çevirmek için çocuklar ellerinden geleni yaptılar. Girmiş olduğumuz birçok pozisyon var. Fakat ee, atacaksın. Bu girdiğin pozisyonları atacaksın. Maalesef sonlandırmada muvaffak olamadık. Bugün çok önemli bir üç puanı ee, kaybettiğimizi söyleyebilirim. Ama tabii ki bunun telafisini yapacak bir takımımız var. Çocuklar da içeride çok üzgünler. Bizler de çok üzgünüz. Ee, bu maçı çok çabuk bir şekilde hafızamızdan çıkartıp e, bir sonraki maça odaklanmak zorundayız. E, mutlaka mutlaka devreye kadar en yüksek puanı toplayıp e, pozisyonumuz da devre sonuna kadar en iyi yerde olacaktır. Bundan herkes emin olsun. Kaybettiğimiz üç puan için de taraftarımızdan e, özür diliyoruz.